Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Serkan Çayoğlu'ndan yepyeni görüntüler getirdim. Oregon dizisinin çekimleri bitti ve dizinin sinema kuşağında izleneceği haberini Serkan Çayoğlu verdi. Yeni gazetecilerle konuşmasından muhteşem görüntüleri sizler için paylaşıyorum. Serkan Çayoğlu'ndan yepyeni muhteşem kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Sizler için Serkan Çayoğlu Özge Gürel aşkından yepyeni görüntüler ve haberler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi seyirler.